Ben tek başıma bir orduyum. Direnişçilerin hepsinin içinden teker teker geçtim. My name is Borolo. Ümit is Baba man. The best in the world oğlum. Boom. Bakın Bobby aldı o itemi. Bobby sakın o iteme sağ falan tıklama. Bak Blow Sky'ı çağırma itemi olabilir. Sakın sağ tıklama, yapma. Tıklayınca Blow Sky geliyordu diye hatırlıyorum. Basma dedim, ne yaptın? Dostlarım itemi sağ tıkladı lan, Blow Sky'ı çağıracak.
Lan klan nerede amına koyayım?
Tamamdır. Minebay'in %81 hissesi artık Boralo'ya ait.
Ne yazdı? You have become the new owner of Minebay. Minebay'in yeni sahibi siz oldunuz. Bu deponun anahtarını size veriyorum yazdı.
Boralo'nun favori YouTuber'ı kim?
Oy, güzel soru. Murat abime selamlar dostlarım. Şakasız bu adminde favori YouTuber'ımız Murat. Allah çarpsın.
Duvarlar patlamakta, siktikler kucağıma atlamakta. Senle bir geceden fazla kalmamakta, can yedi paraları harcamakta. Sen galiba aşkın kuşkusun, kıyamam sana başkası kurşunla. Benim için basit artık.